Senden sonra inan hiç gülmedi yüzüm, kan revan içinde kaldı iki gözüm. Karanlık çöktü mü başlar yine hüzün, geleceksin diye bekliyorum her gün. Bir kerecik olsun incitmedim seni, sebepsizce gidişin bitirdi inan beni. Çok özledim seni, o küçük elini, doyamadım sana, geri dön sevgili. Biliyorsun seni nasıl sevdiğimi, kahverengi gözlerin için öleceğimi. Saçının teline zarar geldiğinde sikerim dünyanın gelmiş geçmişini. Saçının teline zarar geldiğinde sikerim dünyanın gelmiş geçmişini. La lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay.